Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Start Av oynayacağız. Arkadaşlar ben önceden oynamıştım. O yüzden bir sürü yani oyun en iyi karakterini almıştık. Şimdi hatta çark çevirme hakkımız geldiyse çevirelim arkadaşlar. Şimdi girelim hemen. Arkadaşlar giriyor, biraz sizi bekleteceğim. O yüzden girmeye çalışıyoruz yani şu anda. Evet arkadaşlar, base'im o yüzden çok iyi bir base yani. Çok iyi şeyler var base'te. Arkadaşlar benim aklıma şöyle bir şey gelmişti. Garamama Dung Dung'umu satacağım. Onun yerine başka güzel bir şey alacağım arkadaşlar. Mesela ne alabilirim diye düşünüyorum şu anda. Ee, çark çevirme hakkımız gelmiş arkadaşlar. İnşallah Secret Lucky Block gelir. Arkadaşlar Secret Lucky Block gelmedi. Çok şanssız ya. Arkadaşlar şimdi şanslı olmak istiyoruz ama şanslı değiliz o kadar fazla, biliyorsunuz ki siz de. Arkadaşlar birisi ejderha halini kellemizi çalıyordu. Arkadaşlar ejderha halini bizi çalıyorlar. Ejderhamızı çalıyorlar. Gel buraya. Hain. Arkadaşlar Rebirth. Bugün Rebirth. Arkadaşlar Rebirth atmayacağım sonsuza dek. Çünkü yani Rebirth'te bütün en iyi petlerim gidecek. Ve param da gidecek arkadaşlar. O yüzden shop'tan ücretsiz şey alalım. Server luck'ı alalım, yani şanslı olacak server. Şanslı server'dan inşallah güzel bir şey gelir de arkadaşlar. Onu düşünüyorum ben ya. Ejderha kellerini gelmez inşallah ya. La Grande kombinasyon gelsin. Arkadaşlar çok konuşmayacağım bugün. Odaklanacağım oyuna biraz. O yüzden bir sorun olmasın diyorum size yani. Oldu. Hemen girelim. Arkadaşlar server'da kaldık. bir dakika elli yedi saniyeymiş arkadaşlar. iki dakika diye gösteriyordu normalde. Arkadaşlar balina dolu geldi ama almayacağız biz. Bu arada kırk yedi T paramız var, haberiniz olsun arkadaşlar.
Yani server'ın en zenginlerin üçüncüsüyüz. Arkadaşlar kendimize bir şey alalım ya. Kendimize bir şey alalım bu sefer arkadaşlar. Kendimize nereden bir şey alıyorduk? Shop'tan mı bir şey alıyorduk kendimize? Başka bir yerden. Arkadaşlar yorumda yazar mısınız? Nereden alıyorduk? Ee, şunu alayım. Lavakias Saturnitas geldi arkadaşlar, almayacağım. Arkadaşlar çıkıp tekrar gidelim. Reklamı bekleyemem. Video çok uzun sürmeyecek zaten. O arkadaşlar dibine geldi, hem de gold. Ama kötü bir dibine yüz K veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar gözünüzün önünde Garamama Dongu Dongu'mu sildim gördünüz. Çünkü daha iyi şeyler gelebilirdi arkadaşlar. O yüzden sildim. Garanti amaçlı sildim. Arkadaşlar Giraffa Celestre geldi ama almıyorum. Çünkü kötü bir karakter arkadaşlar. Sevmiyorum yani, çok az para veriyor. yedi buçuk milyon veriyor. Benim karakterim elli milyon, yüz milyon, yetmiş beş milyon veriyor arkadaşlar. Hatta size gösterebilirim şöyle arkadaşlar. yüz milyon, bir elli milyon ve yetmiş beş milyon. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.